Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en pratiğinden irmik helvası yapacağım. Tarifimi vermek istiyorum. Öncelikle 2,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz şekerimize. İyice eriyene kadar karıştırıyoruz. Şekerimiz eriyene kadar bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Bu arada hemen irmiğimi kavurmaya geçiyorum. Burada 2 su bardağı irmiğim var. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ve yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. İrmiğimi kavurmaya başlıyorum arkadaşlar. Yağımız eridi. İyice kavurmaya başlıyoruz. Bu arada karıştırmayı kesinlikle hiç kesmiyoruz arkadaşlar. Yoksa alttakiler yanar. Hepsinin eşit oranda kavrulması için mutlaka sürekli karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben ununu eklemeyi unutmuştum ilk başta. Sonradan ilave ediyorum. Hemen unla da beraber kavurduktan sonra şerbetimi ekleyeceğim. Çünkü kızarmaya başladı iyice. Ben biraz koyu kıvamlı, koyu renkli seviyorum arkadaşlar. Açık renk sevmiyorum. O yüzden biraz fazla kızartacağım. Fazla kavuracağım. Sizler unu irmikle beraber eklerseniz daha iyi olur. Dediğim gibi unuttuğum için sonradan ilave ettim. 3 çorba kaşığı dolusu un, 2 su bardağı irmik ve yağlarımızla beraber yarım su bardağı zeytinyağı ve bir kaşık dolusu tereyağıyla iyice kavuruyoruz. Karıştırmayı hiç kesmiyoruz. Yavaş yavaş istediğim rengi almaya başladı arkadaşlar. Biraz fazla kavurmamın nedeni daha az pembe olunca arkadaşlar şerbeti yiyince daha açık bir renk alıyor. Ben o şekilde sevmiyorum. O yüzden biraz daha fazla kavuruyorum. Şerbeti de yiyince istediğim kıvamı, rengi alıyor. Şimdi bir iki tık daha kavurduktan sonra şerbetimi ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, istediğim rengi aldı. Gördüğünüz gibi. İyice de kavruldu. Tane tane de dökülüyor gördüğünüz gibi. Bu arada eritmiş olduğum şerbetimi soğuk soğuk kısık ateşteyken dökeceğim.
Bir iki taşım da bu şekilde kaynattıktan sonra soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Dinlenmeye bırakacağım. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. 2-3 dakika bu şekilde karıştıracağım. Suyunu çekene kadar, şerbetini çekene kadar. Bu arada ocağımın altını kısıyorum. Sıçrama yapıyor. Kıvam aldı arkadaşlar. Ocağımı kapatıyorum. 2-3 dakika bile karıştırmadım. Hemen çekti. Karıştırdıkça kıvam alıyor gördüğünüz gibi. Tam istediğim kıvamda olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen sunum için hazırlayıp dağıtmayı düşünüyorum. Bu şekilde portakal dilimleri üzerine servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir servis aparatımla sunumunu yaptım. Eğer yapışacağını düşündüğünüzde arkadaşlar aparatı suyla bir çalkalayıverip daha sonra irmiği katıp servise ters çevirip kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde yapışmıyor, içinde kalmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şahane oldu irmik helvam. Şu şekilde bir antep fıstıklarıyla da süslemek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şahane oldu, lokum gibi. Birazdan sizlere göstereceğim kaşıklanmış halini de. Şimdi arkadaşlar son bir tane kalanla onları dağıttım. Son bir tane kalanla sizlere göstermek istiyorum. Daha sonra veda etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Lokum gibi.
Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şipşak kandil helvamız hazır. Evet arkadaşlar, bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiler. Allah'a emanet olun. Hayırlı kandiller dilerim.